Selamun Aleyküm. Her şeyden öncelikle Yüce Allah'a hamdolsun. Ben iyiyim ve bütün kardeşlerimin de iyi olmasını ümit ediyorum. Yüce Allah'ın bize vermiş olduğu sayısız nimet var. Bu sayısız nimetin içerisinde de bir de bizlere takdir ettiği sayılı birkaç tane musibet var. Bize sayısız nimetle ikramda bulunan, sayılı imtihanla da bizi imtihan eden alemlerin Rabbi olan Allah'a Allah'a hamdolsun. Şimdi tabii bu son yaşamış olduğumuz olayda biliyorum ki birçok kardeşimiz üzüldüler. Daha doğrusu önce sevindiler, sonra üzüldüler. Ama ben şunu söylemek istiyorum. Yani Allah Celle Celaluhu ayet-i kerimede buyuruyor. Sizin hayır bildiklerinizde sizin için şer, şer bildiklerinizde sizin için hayır olabilir. Bunun hikmeti de, illeti de çünkü Allah bilir, siz bilmezsiniz buyuruyor Allah Azze ve Celle. Nice zahiren şer görünen, kötü görünen, zarar görünen şey vardır. Yüce Allah onların arkasındaki hikmeti gösterdiği zaman anlarız ki aslında onlar bizim için çok büyük hayırdır. Mesela ben bu olayla ilgili sadece iki şey söylemek istiyorum. Yani şu az bilgimle, az tecrübemle görebildiğim iki tane hikmet var. Bunlardan birincisi şudur. Şimdi biliyorsunuz bizim mahkememizin olduğu hafta aynı zamanda mecliste infaz yasası görüşülüyordu. Ve bu infaz yasası hırsızı, arsızı, namussuzu, mafyayı cezaevinden çıkarmak için çıkarılmış olan bir yasa. Şayet ben o hafta çıkmış olsaydım ömür boyu şöyle bir töhmetle karşı karşıya kalacaktım. İşte mevcut iktidar hırsızı, arsızı, namussuzu ve falancayı cezaevinden çıkardı. Yani sanki bizi onlarla eşitlemiş olacaklardı. Hem kendi adamlarını çıkardılar hem de işte falanca adamı, yani beni kastederek hem de falanca adamı çıkardılar diyeceklerdi. E biliyorsunuz Türkiye'de medya olsun, siyaset olsun ahlaksızdır, ilkesizdir. Onlardansanız ne yaparsanız yapın meşrudur. Onlardan değilseniz ne yaparsanız yapın gayrimeşrudur ve onu bir şekilde kara propagandaya çevirebilirler. Yani o İslam'ın bize emrettiği lehimize olsa, aleyhimize olsa, yakınlarımıza olsa, düşmanlarımıza olsa hakka adil şahitlik etmek ilkesi bu cahiliye ürünü partilerde, örgütlerde olmadığı için onlardan değilseniz sizi her türlü karalar, her türlü kara propagandayı yaparlar. Onun için ben inanıyorum ki Yüce Allah bu tahliyeye engel olmak suretiyle bizi böyle bir töhmetten korumuş oldu. Ona hamdolsun. İkincisi, benim görmüş olduğum bir hikmet. Yani benim asla olayları anlamaz dediğim, kalpleri mühürlü, gözleri kör, kulakları sağır insanlar bile bu son olaydan sonra işte ya bu dosyada ne var, niye böyle oluyor diye bazı şeyleri sormaya başladılar. Ya o kadar da değil kardeşim demeye başladılar. Demek ki Yüce Allah mühürlenmiş kalpleri, işitmeyen kulakları, görmeyen gözleri açmak istiyor.
Bazı şeyleri görmelerini istiyor ve buna da bazı olayları vesile, sebep kılıyor. Eğer bazı insanların hakkı görmesi, olayları anlamasına vesile olacaksa, bizim biraz daha içeride yatmamız, biraz daha mağduriyet görmemiz, ben kendi adıma bunu kabul ediyorum. Allah Azze ve Celle'nin hükmüne razıyım ve inanıyorum ki bu sadece benim zikrettiğim iki tane, fakat El-Hakim olan, hüküm ve hikmet sahibi olan Allah bu olayın arkasında onlarca hikmet takdir etmiştir. Yalnız şunda da yanlış anlaşılmak istemiyorum kesinlikle. Bizim rızamız, bizim teslimiyetimiz sadece ve sadece Allah'tan gelen hükme karşıdır. Yoksa biz zalim olan, zulmeden, kafir olan, tağutlaşanların zulmüne kesinlikle razı değiliz ve onlara karşı da öfkeliyiz aynı zamanda. Gün gelir de Allah ha bu dünyada ha ahirette fark etmez. Bizim aramızda hükmederse eğer, bu öfkemizin, bu çektiğimiz mağduriyetin karşılığını da sonuna kadar alacağız. Hani Ali radıyallahu anh'tan nakledilen bir söz var. Ali radıyallahu anh buyuruyor ki, mazlumun zalimden intikam aldığı gün, zalimin mazluma zulmettiği günden çok daha çetin olacaktır. Yani biz işte sabredelim, rıza gösterelim, tevekkül edelim dediğimizde yanlış anlaşılmayalım. Bu sadece alemlerin Rabbi olan Allah'ın kazasına, kaderine olan teslimiyettir, rızadır. Ama bunun dışında kalan kulun yaptığı zulme gelince kulun zulmünü reddediyoruz, kabul etmiyoruz ve hakkımız mahfuzdur. Ha bu dünyada ha ahirette. Allah aramızda hükmettiği gün o hakkı alacağız karşımızda. Bu süreçte benim gördüğüm bir başka şey daha var. Dikkatimi çeken, onu sizinle paylaşmak istiyorum. Şimdi biliyorsunuz hadis olarak da naklediliyor ama aslı yoktur hadis olarak. Fakat İslam alimleri Bakara suresi yüz yirminci ayetten bir dil kuralıyla şöyle bir kaide çıkarmışlar. Küfür tek millettir. Yani dünyayı kasıp kavuran bir virüs dahi Türkiye'deki kesimleri bir araya getiremedi. Aralarında ortak bir nokta oluşturmadı. Fakat söz konusu ehli tevhid olduğunda, söz konusu muvahhidler olduğunda cahiliye her tonuyla, her rengiyle bir araya geldi. Yerlisi millisi, muhafazakarı milliyetçisi, kemalisti solcusu, söz konusu Müslümanlar olduğunda, söz konusu ehli tevhid olduğunda hepsi tek yürek oldular ve tek yürek gibi çarpmaya başladılar. Bu da bize neyi gösteriyor? Bu da bize küfrün tek millet olduğunu gösteriyor. Aralarında renk farkı olabilir, söylem farkı olabilir, öncelik farkı olabilir. Ama söz konusu bizsek, Müslimlerse, muvahhidlerse tek yürek haline geliyorlar. Bu olayların içerisinde belki de en güzel olan şey, hani kışın tam ortasında böyle tabiatı kar örtmüşken bakarsınız bir yerde bir çiçek çıkar. Bütün o kışın rehavetine karşı insanın gönlüne böyle huzur verir, baharı müjdeler çünkü. Bütün bu işte virüstü, salgındı, zulümlerdi, mazlumiyetti. Tüm bunların ortasında bir çiçek gibi, bir kardelen çiçeği gibi açan Ramazan ayı var.
Ona da çok bir şey kalmadı. Yani önümüzde bir on gün veya dokuz gün gibi bir süre var. Allah Celle Celaluhu bize Ramazan'ı getirecek. Onun için bu Ramazan'dan istifade edelim. Yani hem bir taraftan şunun farkına varalım. Bazen insan bazı nimetleri yaşarken onların farkına varmıyor. Kardeşlerinle bir arada olmak, onlarla beraber omuz omuza namaz kılmak, beraber İslami faaliyetler yapmak. Sürekli yapılınca bunlar bir yerden sonra adetleşmeye başlıyor. Ama şu virüs günlerinde herkes evine kapanınca eminim insanlar bunun nasıl bir nimet olduğunu, nasıl bir lütuf olduğunu çok daha iyi anladılar. Ve aynı zamanda da bu Ramazan gelecek, muhtemelen bu Ramazan'da herkes evinde bireysel olarak Allah'a kulluk edecek, ibadet edecek. Ramazan'ın, teravihin, bir araya gelmenin, itikafın ne kadar büyük bir nimet olduğunu bir kere daha anlayacağız. Ama bizim daha çok bu Ramazan'ı nasıl değerlendirelim? Çokça günahlarımızdan tövbe ve istiğfarda bulunalım. Çünkü şunu hiç unutmayın kardeşler. Biz bizi seven, merhamet eden bir Allah'a iman ediyoruz. Eğer bir takım sıkıntılar yaşıyorsak bu Allah'tan değildir. Bu bizim kendi günahlarımızdan, eksiklerimizden kaynaklıdır. Onun için biz ne yapacağız? Ben, siz, hepimiz, çoluk, çocuk, kadın hep beraber Allah'ın da emrettiği gibi topluca tövbe edeceğiz. Topluca tövbe ve istiğfarda bulunacağız. İki, Allah'ın rahmetine olan ihtiyacımızı bu Ramazan'da bir kere daha ızhar edeceğiz ve Allah'tan onun yardımına muhtaç olduğumuzu, bize rahmet etmesini dileyeceğiz. Umuyorum Allah bizi bu Ramazan'a eriştirdiği gibi bu Ramazan'dan da hayırla çıkarsın, günahlarımız bağışlansın. Allah Celle Celaluhu hem bize hem de bütün İslam ümmetine bu Ramazan'ı hayırlara vesile kılsın. Her birinizi Allah'a emanet ediyorum ve her birinizden de dua istiyorum. Allah'a emanet olun. Allah yardımcınız olsun. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.